Abi görüyorsun. Baş tarafın suyunu boşaltıyoruz böyle. Boşaltı böyle hep su oldu su. Kameralara geçiyor. Denizler de var. Başta delik.
Şurada çek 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 kovaya çeksene şunu ya.
Bak böyle ince bir halata. Her an kopabilir. Allah göstermesin. Bizi tutan bu yani. Bizi tutan bu yani. Anladın mı? Biz burayı boşaltacağız da akşam uyuyabileceğiz. Yoksa Allah göstermesin. Denizin suyu biter mi ya?
Kovayla biter mi ya?
İyi günler. Benim bir kardeşim var. Gemilerde çalışan. Benim adım Aydıncan. Kardeşimin adı Ayhancan. Şu anda yurt dışında Fas bölgesinde açıklarda mahsur kalmış durumda. Kendisine çok zor ulaşıyorum. O da WhatsApp üzerinden ulaşabiliyorum. Şu anda durumu çok kötü. Bana attığı fotoğraflardan bakarsan yani yapacak şu anda benim yapacak bir şeyim yok. Ama buradan ben yetkililere sesleniyorum. Durumları çok kötü. Kendisi gemici. Gemi şu anda su alıyor, kovalarla boşaltıyorlar. Bana attığı fotoğraflardan gerçekten görünüyor. Durumları kötü. Yaralı olan kardeşimiz varmış gemide. Kendisine bir şekilde bir operasyon yapılmış ama nerede yapılmış onu da bilmiyorum. Bunu da fotoğraflardan yetkililere bildirdim. Durumu gerçekten kötü. Şu anda gemi açıklarda ve sürükleniyor. Belki de bugün veya yarın kendisine ulaşamayabiliriz de. Durum gerçekten sıkıntılı. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Bir şekilde kimlere ulaşacağız, hangi yetkililere ulaşacağız bilmiyorum ama bir şekilde bu gemiye ulaşmamız lazım. on beş gündür yiyecek yok, su yok, erzak yok. Bugün geleceğiz, yarın geleceğiz. Bir şekilde atlatıyorlar, uyduruyorlar, yalan mı söylüyorlar bilmiyorum. Ama bu gemi yabancı bayraklı olduğu için Türkiye olarak da biz bir şey yapabilir miyiz bilmiyorum. Ama buradan ben yetkililere sesleniyorum. Bir an önce bunlara ulaşmamız lazım. Durumları gerçekten kötü.
Benim adım Aydın Can. Kardeşim var benim, Ayhan Can. Kendisi küçüklükten beri denizlerde çalışan, şu anda kendisi kaptan. Şu anda Faks'ta Mıs- Mısır'a bağlı veya da yabancı bir şirkete bağlı bir gemide çalışmakta. Gemi şu anda Faks bölgesinde açıklarda arıza yapmış durumda ve şu anda demir atmış durumda. Hiçbir tarafa kımıldayamıyor. Kendisine de zar zor ulaşıyoruz. Yani ne yapabileceğiz onu da bilmiyorum.
Kaç gündür mahsur durumda?
Şu anda on beş yirmi gündür erzakları yok. Yaklaşık bir aydır otuz gündür de gemi şu anda demirde. Faks bölgesinde açıklarda. Gemi arıza yapmış durumda. Hiçbir makine çalışmıyor. Şarjları çalışmıyor. Tel, telsiz kullanamıyorlar. Elektrik yokmuş gemide. Telsiz de kullanamıyorlar. Sıkıntı, büyük sıkıntı var. Açıklarda sürükleniyorlar şu anda. Kendisine ne zaman ulaşabiliriz onu da bilmiyorum. Belki de ulaşamayacağız da. Kara mesafesi şu anda diye on beş yirmi mil. Bu da yaklaşık yirmi beş otuz mil, otuz kilometre mesafe yapar. Yani açıkta kıyıya, kıyıya gelmiş şey imk-, imkanları yok. Çünkü e, can kurtaran botları da yok. Zaten e, yasak. Şu anda e, deniz kanunlarını biz bilmiyoruz. Kıyıya çıkma olasılıkları da yok. Bazı kurumlara başvurduk, konsolosluklara başvurduk ama yapacağız demişler. Kendileri de başvurmuşlar. Abi diyor on beş gündür diyor uğraşıyoruz diyoruz. Kimse gelip de yardım etmiyor. Yiyeceğimiz yok diyor. Önemli olan da zaten bu diyor. Erzağımız yok. Kimseye ekmek su vermiyor diyor. Yanımızdan geçen tekneler el sallayıp geçip gidiyor. Yardım etmiyor. Şu anda en büyük sıkıntımız açlık ve susuzluk. Bunun haricinde yaralı arkadaşlarımız var diyor. Hasta arkadaşlarımız var diyor. Kendim de kalp spazmı geçirdim diyor. Yani şu anda diyor zor konuşuyorum zaten diyor. Yani bir, bir şekilde bunlara yardım etmemiz lazım ama benim de elimden gelen bir şey yok. Şu anda ben de Türkiye'deyim. Sinop Türkeli'ndeyim. Kendisi Faks'ta. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Bir an önce kendilerine ulaşmak istiyorum.